Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Speed Simulator, Speedman Simulator oynuyoruz. Ee, oyun şöyle, buradan eşyalara gidiyorsunuz, sonra buraya gidiyorsunuz, enerji veriyor size, sonra da şurada speed yapıyorsunuz. Ee, Real Pro gelmedi çünkü Zoom'da bir sıkıntı oldu. Veya kendi kendine gelmek istemedi, bilmiyorum. Ama gelmedi işte. Ee, o yüzden ben kendim yapacağım videoyu. Bir sonraki yere geldim bu arada. Şimdi buradan ilk ayakkabımızı giyelim. Bu altı bin altı yüz istiyor. Bu kaç istiyor? üç bin dokuz yüz altmış istiyor. Güzel. Gidelim. Koydum. Aa, yüz yetmiş yedi K verdi. Yuh. Abi oha. üç tane alamıyorum ki. Bot arkadaşlar bu arada bu. Arkadan can kuşun sesini duyabilirsiniz. Hop. beş yüz otuz dört K oldu. bir milyon yapacağım arkadaşlar. Daha önce hiç bir milyon yapmadım. Bu arada arkadaşlar Real Pro bu oyunu çok oynuyor ama e, ben bir türlü ondan daha geliştim. Real Pro'nun şu an speed'i büyük ihtimalle e, bir K, bir K falandı. Veya bilmiyorum. E, yok o otuzlardaydı ya arkadaşlar. Onun otuz speed'i falan var. Benim dört nokta yirmi beş K speed'im var. Yani ondan kısaca daha iyiyim oyunda. Ama ondan sonra başladım. Ha, bir nokta altı milyon speed. Tamam, daha bu speed bitmez arkadaşlar. Ben hemen speed'i bitirip geleyim. Arkadaşlar speed'imi bir güzel bitirdim ve beş nokta doksan sekiz K speed'im oldu. beş nokta doksan sekiz K. Duydunuz. G dedim ya. G ne? K. Arkadaşlar bu arada bu sefer iki milyon veya beş milyon falan yapmayı düşünüyorum. Ya arkadaşlar direkt beş K yapacağım ya. Yani beş K yapacağım arkadaşlar. Buranın yumurtası kaç istiyor bu arada? yüz K alalım. Ee, böyle bir şey çıktı. Bir tane daha açalım. Bir de kartopu çıktı. Ha, kartopu daha güçlüymüş. Bir tane daha açabiliyoruz ama sonra açarım onu.
üç nokta dört x ve X üç. Çok güçlü değillermiş ya. Neyse. Biz normal oynayalım. Zaten benim en güçlü petlerim duruyor. Arkadaşlar burada bunları kodda aldım sanmayın. Arkadaşlar ben hemen kodlara bakıp geleyim. Koda. Arkadaşlar birinci kodumuzu buldum. Ee, amulet yazacakmışız buraya. Amulet. Ne alaka bilmiyorum. Ha, gördüğünüz gibi artı üç speed boost diyor. Ne bilmiyorum. Ha, şurada speed yaparken şey herhalde ya. Bir bakayım. Normalde sekiz veriyordu herhalde. Şu an kaç veriyor? Abi kaç kaç veriyor arkadaşlar? Neyse ne. Kapıyı kapattım arkadaşlar bu sesle. Bayağı uzun sürdü ha olması. Neyse şimdi birazcık speed yapalım. altı bin altı yüz. Çok az kalmış arkadaşlar onu giymeme. Aa, bir dakika. üç nokta dokuz üç altmış. Ha, giyemiyorum ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonuncu ayakkabımı da götürüyorum. Götürdüm ve dört nokta doksan sekiz milyon oldu ve son bir ayakkabı. Üf, arkadaşlar beş milyon oldu. Arkadaşlar e, büyük ihtimalle bunu üretmek çok uzun sürecek. O yüzden ben daha hızlı üretmenin olduğu bilinen yere gidiyorum. Bilinen derken yani daha hızlı üretmenin. Daha hızlı workout yaptığımız yani. Daha hızlı koşu yaptığımız yer. Gördüğünüz gibi burada çok daha hızlı speed yapabilirsiniz. Çünkü bir yirmi üç K var. <clears throat> Yani bir yirmi üç K enerji veriyorsunuz. Yuh! Arkadaşlar görüyor musunuz? on bir nokta doksan altı K enerji. Vallahi yuh. Arkadaşlar ben buna yuh diyorum sadece. Başka bir şey demiyorum vallahi. Çünkü bunu yapmak gerçekten çok zor.
sekiz kırk. Aha! Ya gerek yok bu Red Shoes'a ya. on bin sekiz yüz. Yok, bunu alamıyorum. on üç bin istiyor. Crazy Snowboard. Bakayım. Crazy mi? Bu ne ya? Neyse ne. <clears throat> Arkadaşlar oha, üç yüz seksen dört K veriyor bir kere de. Arkadaşlar ee, ben on milyon enerji yapıyorum. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi tam on milyon speed'im var. Yani e, bence gerçek hayatta bu kadar speed yapan biri var ama e, bayağı speed yaptım yani arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir saat sonra biter bu enerji. E, bayağı beklemek zorundayız arkadaşlar. Aa, artı on beş veriyor. Bu arada artı X beş speed veriyor arkadaşlar. Oyuna e, ben az önce on milyon speed yapmaya çalışırken bir tane güncelleme geldi. X beş speed veriyor. Bu arada gördüğünüz gibi Strongman Simulator neredeyse aynısı. Çok benziyor. Evet, şu an arkadaşlar dokuz milyon enerjimiz var. Büyük ihtimalle bayağı sürecek arkadaşlar. Ben hızlı enerji yaptığımız yere gideyim. Ee, ilk başa ışınlanacağım. City. Robux Spend. Neyse ne. Uf, arkadaşlar girelim bakalım portala. Ve gördüğünüz gibi sizi böyle bir yer karşılıyor. Ve buradan arkadaşlar büyük ihtimalle üf, artı üç yüz yetmiş beş veriyormuşum. Arkadaşlar yirmi. Of, speedrun'da hala geçme. Aa, arkadaşlar ismime bakın. Legendary oldum. Yuh ya. Abi Atlantis'e teleport yaptım arkadaşlar. Oo. Buradan sonra yetmiş beş bine nere var? Dur bir dakika, yanlış. İkisi de yanlış ya. Buradan sonra Space uzay var yetmiş beş bine. Arkadaşlar yetmiş beş bin nasıl yapak ya? Oy. yirmi dört bin dokuz yüz altmış istiyor. Evet arkadaşlar, şu an geldik.
Oha! Arkadaşlar yedi yüz dört bin veriyor. Ee, yirmi beş bin enerjide görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş milyon enerji yaptım. Bu arkadaşlar neredeyse bir saat veya pardon bir saat uğraşmadım. beş altı dakika falan uğraştım. Ee, büyük ihtimalle burada olmayacak, o yüzden e, biz hemen hızlı yapılan yerimize gidelim. Yalnız ne kadar ay ne kadar koşum olacak çok ama çok merak ediyorum ha. Evet arkadaşlar, bakalım. Çok heyecanlıyım ben, çok fazla koşum olacak belki. Belki bir milyon tane koşum olacak, bilmiyorum. Tabii o kadar olması imkansız ama. Vallahi ee, kırk bin falan olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar baya baya geliyor. Ha, kırk bini geçecek ki bu zaten ya. Arkadaşlar kırk bin oldu bile. Aa, kırk bini, kırk bini geçer ki bu. Yalnız baya fazla ha. Of arkadaşlar kırk altı bin oldu. Yuh. Neyse ben şimdi ışınlanma yerine hemencik. Bir dakika, buradan sonrası var mı? Sonrası varsa çok iyi. Yok. Sadece on milyon diyor. Neyse ne. Atlantis'e ışınlanalım. altmış bin. Yuh. Yürü git. O kadar da değil. kırk beş bin. Neyse güzel. Yellow Diver Shoes. Kaç verdi? bir nokta altmış bir milyon. otuz beş milyonda görüşürüz arkadaşlar. Ya da boş verin arkadaşlar ya. Videoyu bitirelim. Ee, zaten bir sonraki videonun dünyadan daha güçlü olurum. Ee, evet arkadaşlar bugün Speedman Simulator oynadık. Çok güzel bir oyundu. Ben çok beğendim açıkçası. Sonraki videoda görüşürüz ve bye. Bye.